Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Ragdoll Magdoll bir şeyler, yani oyunun adı İngilizce. Ben de çok aklımda tutmak istemedim. Ragdoll'lu bir şeyler. Yani şuradan şöyle hop dönüyorum. Görüyorsunuz Ragdoll, millet uçuyor, fırlıyor falan filan arkadaşlar. Ya burada biraz küfür edenler var. Şöyle arkamıza dönelim, kaçalım buradan. Aha, ne diyor? Tip spend coins to get speed. Tabii ki yani. Para harcarsak speedimiz artar arkadaşlar. Böyle değişik, Allah. Lan ne oldu lan? Ben niye hızlandım birden? Güzel bir oyuna benziyor. Hop bak hele, baba baba. Oy. Böyle zıplıyoruz, uçuyoruz. I believe I can fly. Uçmaya inanıyorum, uçabilirim dedim ve düştüm. Allah, kafam ağrıdı. Anam, oy, oturuşa bak. Bu nasıl bir oturuş lan? <laughs> 3382 high score yaptık arkadaşlar. Tamam, her şey güzel anladım da burada neden ateş yanıyor? Yani ben burada niye ateş yanıyor onu anlamadım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hayati Dayınızın videosunu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle bugün de eğlenceli bir video olsun dedim. Dediğim gibi birkaç gün olmayacak. Çok çok 182 studs ne ya? O ne lan? Birkaç gün olmayacağım arkadaşlar. Short videoları atacağım. Bilginiz olsun. I believe I can fly. Hadi bakayım. Hadi bakayım Hayati. Hop. Oy. Lan ne oluyor oğlum lan? Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Zıplayamıyoruz. Hop hop 1 2 3 4. Hop. İşte bu. Şimdi oldu arkadaşlar. Uçuyorum. Uçuyorum. Niye boynum bükük? Niye boynum bükük uçuyorum onu da anlamış değilim. Oo, süper. Süper süper. 3.59K. 3.620. Yeni high score. Evet, şuradan speedimizi arttıralım. Speed multiplayer shop. Hop. 100. Hop. Allah Allah. 600 speed olduk. Ama burada hala kanı gibi yürüyoruz arkadaşlar. Buradan gelelim şöyle. Hop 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 hop. 1 2 3. Hıza bak lan. Hop. Allah. Ey, lan yine düştük lan. Lan oğlum bu niye böyle oldu arkadaş ya? Allah Allah. Ya şu milletten de kaçmaya çalışıyorum. Küfür ediyorlar arkadaş, ben anlamadım. Hop işte şimdi uçtuk. İşte bu. İşte bu, sinirlenince hızlı uçtuk arkadaşlar. 14K, 15K, 17K, 18K, 20K'ya Allah, 20K'ya kadar yolumuz var. Ay başım ağrıdı. Oy oy uf, kafamın üstüne düştüm hayat. Oy ay aman ay, lan parande falan atarken o nasıl bir oturuştur Hayati ya. 21K'ya kadar max 21K uçtuk arkadaş. Bir daha hop Allah, yine aşağı düştük lan. Allah Allah.
Ya arkadaş niye bu kadar küçük yere düşüyoruz ya? 1, 2, 3. Alo, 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 alo. Hop! İşte bu. İşte bu. Tam orada zıplama tuşuna basıyoruz ama niye bizi böyle düşürür ben anlamadım. İşte Hayati dayınız salına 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 salına. Ay anam Allah. Başım döndü. Çok fazla dönüyorum şu an. Midem bulandı arkadaş. Hop oh, ah, tamam düştük hadi tamam. Hop hop hop. Heh, sırtımızın üstüne düştük bu sefer. Evet şimdi biraz daha kendimizi hızlandıralım arkadaşlar. Bakalım ne kadar. Hop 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 hop. Oo, 1.K 4K coins harcadık. Bakalım ne kadar hızlanacağız. 1, 2, 3. Kim geliyor lan arkamdan? Melik Kuzu. Gel kardeş. Hop. 1, 2, 3, 4. Hop. Allah Allah. Allah lan oğlum kafam yerinden çıktı lan. Allah Allah. Lan ne uçtum be. Lan ne uçtum be. 43K'ya düştük. Hop burada havada parende sırtımızın üstünde bu yüzüş şekli, pardon uçuş şeklimizin üstü sırtımızın üzerinde sırt üstü şey uçuş şeklidir. Falan filan. Evet düştük. Hop zıplıyoruz. Sürekli zıplıyoruz. Yüzümüzün üstüne düştük arkadaşlar. Vay yeni high score 53K. Buradan rebirth atabiliyoruz mu lan? Aha. Rebirth attım lan. Lan niye rebirth attım ki onu da anlamadım. Rebirth ne işe yarıyor onu da anlamadım. Rebirth attım. Allah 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 yaldır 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 kaldır kaldır hop işte bu. Hayati dayı suratına bir bakayım hele senin hop. Hiç mutlu görünmüyorsun dayıcım ya. Hiç mutlu görünmüyorsun. Uçuruyorum yine mutlu değilsin ya. Allah düştük. O ne lan? Bacak ayırdı vallahi. Vallahi bacak ayırarak oturdu ha. Evet arkadaşlar buradan bir daha hop 1 2 3 4 hop zıplıyoruz. Eller yukarı. Ellerimizi açıyoruz. Daha fazla uçuyoruz. Yere doğru düşüyoruz. Evet 1 2 3 hop yere düştük. 2.89K. Bu nasıl bir zıplamadır ya? Hapıtı pıtı hapıtı pıtı hop düştük. Allah be. Şu tipe bakar mısın ya? Şu tipe bakar mısın ya? Şuradan biraz şeyimizi, speedimizi arttıralım arkadaşlar. Bu sefer değişik bir oyun olsun dedim. Çok fazla izlemeyeceğinizi biliyorum. Çünkü siz bu tür oyunları çok sevmiyorsunuz ama yine de deneyelim dedik. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim bir uçalım bakayım. Ya zaten bu kadar oyun ya. Bu kadar yer var. Heh. İkisini de aldık. 506 aldık. Hop 1 2 3 4 5 hop. İşte bu. İşte, ya bu işte en rahat uçuş şeklim buydu. Çok güzel uçuyorsun Hayati. Aman kafaya dikkat. Kafaya dikkat. Kafaya dikkat. Tamam ayaklarımızın üstüne kedi gibi düştük. Havada beşli parende, sekizli parende hop bir şey daha. Mükemmel bir atlayış arkadaşlar. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayıştı bu. Aha 10.000 paramız oldu lan. Bu atlamadan sonra bir kere daha hızlanalım. Hop şöyle. Allah ne oldu lan? Yanlış oldu. Bir dakika. Hop.
Allah be! Ulan geri geri atlayak dedik. 33 tut ne ya? <laughs> Dibine geri düştük. Yani şunun üzerinden gidip zıplasak daha hızlıdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hop! İşte bu, işte bu. Güzel, güzel. Mükemmel bir atlayış. Hayatiden mükemmel bir atlayış. Evet, şimdi uçuyoruz güzel bir şekilde. 17. Bizim şeyimiz neydi ya? Rekorumuz neydi acaba? Rekorumuz 27K falandı galiba. Hop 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 hop. Allah, bir ayak havada. <laughs> Tipe bak ya arkadaş ya. Şimdi gidelim şuradan, hızlanalım. Nerede? Hız. Burada her şey güzel hoş da orada hızlanıyor, burada çok yavaş. 600'den artı bir speed, hop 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 hop. Ana 4K'ya kadar herhalde hızlandım ya. Şu ne ya? Şunu da alalım. Şu parayı da alalım. Yerde kalmasın. Evet şimdi gidelim güzel bir hızlı hızlı hızlı. Hadi bakalım. 60K'yı vurmak istiyorum. Hop. İşte bu. Vallahi bu. Çok güzel. 60K hadi. 34, 38, 40, 53, 47, 49, 55. Aha, 60'ı da geçtik valla. Allah kafam ağrıdı yine ya. Tamam. Havada yan yan parende, yan yan parende, hop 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 hop. Ay, midem bulandı abi ya bu kadar. Vallahi 100K'ya kadar geldik. Oo süper. 4K hızla biz 100K'ya geldiysek siz düşünün, şöyle biraz daha fazla yaparsak ne kadar olacak acaba? Çok terbiyesiz bir düşüşte <laughs> hayat için böyle bacaklarını ayırarak oturulur mu ya? Hemen şuradan 6K'ya kadar geldik arkadaşlar. Burada çok kanı gibi olsak da gayet hızlı. 1, 2, 3. Hop! İşte bu lan. Bak hele lan, lan nasıl uçuyorum lan? 150K'ya kadar uçarım galiba. Hayır düşme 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 düşme. Hayır o şekilde değil. Ah kafam ayrıldı, geri geldi lan. Oğlum çok dönüyor bu ya. <laughs> Aha 132, 135, 134, yerdeki şeyleri seyrediyoruz. Anam düşüyorum, 150, 160K'ya kadar geldik. Hop bir daha düştük. Bir de ters tarafa dönelim. Saat tam şimdi saat yönünde dönelim. Evet. Ve tekrar düşüyoruz. 200K'yı vurduk lan. Vallahi helal olsun ha. 200K'ya kadar geldik. Hop işte bu. Bu hareketler güzel hareketler. Hop düştük. Bitti. Heh. Şimdi bu sonuncu atlayışımız. Şuradan en fazla şeye kadar yapalım. 89K'lık. Herhalde bir 300K'ya kadar zıplarız gibime geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Hadi koş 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 koş. Hop. Ay işte ya çok aşağıdan zıpladık ya. Çok aşağıdan zıpladık bakalım. 70 80 çok hızlı geçiyor ya. Çok hızlı geçiyor. Sayamıyorum. 135, 137, 142, 150, 159, 60, 160. Oy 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 aman aman düşüşe bak. Niye bu kadar yukarıya çıktım ben ya? 200. 300 olur mu? 300 olur mu?
250, 300'e doğru düşüyoruz. Yavaş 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 yavaş. 300, evet 300'ü geçtik bakalım. 350, 360, 370, 380 derken evet düştük, bitti. 360, 359, 360. Buralara geldikçe daha da genişliyormuş buralar ya. Hı. Hı. 363 en yüksek skoru şu an elde ettik. 363K. Şimdi buralara dolaşalım biraz. Yakında buraya şeyler gelecekmiş. Petler gelecekmiş. Ha. Bir rebirth, 3 rebirth. Ha yok, petler değil bunlar. Ben de diyorum ha, bak bak bak, benim arkamda da oldu. Biraz önce yoktu bu ışık. Daha yeni çıktı. Neyse şuradan şöyle hop. En yükseğe kadar yapalım ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.